<laughs> Ay lay, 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 lay. Of, yine mi Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecek. Ederler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ama eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Bekleyin. Ay, yerler seni eti puf. Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın! Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of, of karışık. karışık. Ay yerler seni iti, puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi. Senin? Ee, kakao. Güzel. Ha oldu o zaman. Oldu. Ay yerler seni iti, puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. Püf noktalar olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay yerler seni eti puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Ee, evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni eti puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakao'ya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet Çin'deyim. Ay yerler seni eti puf! Doğum günün kutlu doğru, olsun çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli <laughs> pasta Ulan, aldınız? Çilekli. Ne? Ay, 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 püf, püf. Ay, yerler seni, eti püf.

Bir kaçak gibi yaşayacağım ama eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay, yerler seni eti puf. Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın! Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi de bilmiyor. Of, of, karışık. Ay, yerler seni eti puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi. Senin? Ee, kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay, yerler seni puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel Lezzetin Puf Noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. <laughs> Püf noktaları olmasın o? E, olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay yerler seni Puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi evet. böyle. E, evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni eti puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni eti puf. Doğum günün kutlu olsun, olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? <Neydi> pasta <laughs> ya, ne pasta aldınız? Çilekli. ne? Ay, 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 püf, püf. Ay, yerler seni eti Seni eti puf. Lay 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 lay. Ofi ne maç ya? Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyeceklerimden. Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin Ay yerler seni eti puf Çocuklar Müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu Kaçın Niye kaçıyoruz Demek ki yerimizi bilmiyor Of, of karışık kaşık. Ay yerler seni eti puf Alo, Alo. Üstünde ne var Hindistan cevizi senin ee, Kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay, yerler seni etip puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. <laughs> puf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay, yerler seni etip puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle? Evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni eti Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakao'ya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni eti puf. Gün kutlu olsun çilekli. Ay ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Miliposta <laughs> oldunuz. Çilekli. Ne, oldu? <laughs> ne? Ay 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 ay. Pır pır. Ay yerler çilekli puf. <laughs> <laughs> Hı. Ay yerler seni eti puf. Lay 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 Of yine mi maç ya? Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat. Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay yerlerse eti puf. Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın. Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of, of karışık. karışık. Ay yerlerse eti puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi senin? Ee, kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay! Yerler seni eti puf. Ne okuyorsun entel puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. Püf noktalar olmasın mı? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay! Yerler seni eti puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle? evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni uf! Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni uf! günün kutlu olsun çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli pasta aldınız? Çilekli. Ne? Oldu? ne? Ay, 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 pür, pür. Ay, yerler seni eti püf. <laughs> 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 Hı. Ay yerler seni eti puf. Lay lay lay. Lay lay lay. lay, lay. Of oh, sinemem aç ya. Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yediklerimde. Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. Eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay, yerler seni eti puf. Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın! Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of. of, karışık. Ay, yerler seni eti puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi, senin? Ee, kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay, yerler seni eti puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. <laughs> Püf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay, yerler seni eti puf. Aa... Bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle? evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni iti puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni iti puf. Doğum günün kutlu olsun, olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> pastam nerede? <Neydi> pastam <laughs> ne gibi pasta aldınız? Çilekli. ne? Ay, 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 püf, püf. Ay, yerler seni eti püf. Doma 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 domates. doma doma domates. Doma, doma, tes, doma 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 Doma, domates, doma, doma, domates, doma, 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 doma. strength どこ Tomat tomato test tomato tomato test tatlı domatesler Tomat domates tomato domates tatlı domatesler mm. doma -domates, doma -domates,

đo đọ đung đung đăm đăm đọ ba đung đọ đọ đung đọ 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 đọ

dùng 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 dùng

Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Abi. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. <laughs> 118.80 Aradığım her şeyi kime neyi sormalı Neyi nerede bulmalı iyi bilirim ben 118.80 118.80 Tüm anneler bilir Göbüşleri rahat bebekler Mutlu bebeklerdir Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 118.80 118.80 Aradığım her şeyi, kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118.80 118.80 Tüm anneler bilir, göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. Şu cici kuşa Neler bilir neler söyler 118 80 118 80 118 80 iyi bilirim ben 118 80 118 80 Tüm anneler bilir Göbüşleri rahat bebekler Mutlu bebeklerdir Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 118.80 118.80 Otobüs için 80, çilinleri için 80, eczane için 80, kebapçı için 80, hastane için 80, tamirci için 80. Tüm anneler bilir, göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 118.80 118.80 Aradığım her şeyi, kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118.80 118.80 Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Abi. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar şu cici kuşa Neler bilir neler söyler 118 80 118 80, 118 80 bilirim ben 118 80, 118 80 Tüm anneler bilir Göbüşleri rahat bebekler Mutlu bebeklerdir Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.